Arkadaşlar, ben Talha. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün yanımda Eymen Efe var. Nasılsın Eymen?
İyiyim. Sen de nasılsın?
İyiyim ben de. Evet arkadaşlar, şimdi kuzenimle birlikte Scary Teacher 3 oynayacağız. Ay, Scary Teacher oynayacağız. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu bir öğretmeni kızdırma oyunu. Hemen sesini kısalım. Arkadaşlar, çok bağırıyor. Bu bir öğretmeni kızdırma oyunu. Yani ben de ilk defa oynuyorum. Hiç bilmiyorum. Let's serve up some trouble by ruining Mr. Breakfast. Yani yemeğine bir şey dök diyor ama ne dök diyor anlamıyorum. Yani İngilizcesi olanlar yazabilir. Hemen başlasın, girelim arkadaşlar.
İyiyim arkadaşlar mısınız?
Bekliyoruz. Evet, devam ediyoruz bakalım. Daha hala da girmedi. Arkadaşlar, girsin, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve başladı. Şimdi arkadaşlar, böyle bir öğretmenimiz var, onu kızdırmaya çalışıyoruz. Bakalım şimdi yemeğin üstüne tuz dökeceğiz. Ben iki elden beri yakalanıyorum ona. Görüyorsunuz arkadaşlar, orada şey var. İçecek var ama içmeyeceğiz. Canımız azaldığında içeceğiz o içeceği. Alalım. Ve şöyle bir gidelim. Maalesef ki anahtar koymuş. Ne yapacağız? Bizde çözüm bitmez. Aç bakayım kapıyı. Bak hemen öğretmen yanımıza gelecek. Aa, yanımızda değil. Evet arkadaşlar, ben yemek salonunun, yemek yerinin nerede olduğunu fazla bilmiyorum. Aa, buradaymış. Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Ne yapacağız? Galiba tuzu dökeceğiz. Galiba tuzu dökeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Döktüm. Ve geliyor, kaç kaç kaç. Allah, kapı varmış burada. Kaç Eymen, kaç kaç. Eymen çabuk, Eymen kaç çabuk. Kapıyı kapatmamız gerekiyor. Geliyor galiba. Oha, bir sürü şeyler var burada Eymen.
Evet.
Bak.
Çekiç varmış burada.
Evet, çekiç falan var. Ayı kapanı koymuş buraya ya. Ve bakalım şimdi onun başına oturdu bakalım. Bakalım ne olacak. Ve yapabildik mi?
Yaptık.
Yaptık. Yaşasın.
Başardım.
Evet, başardık.
Başardım be.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Şimdi telefonsuz.
Mess with the TV to miss the content. Watch her over the for horror show. Arkadaşlar, galiba televizyonda şey izliyor. Korku filmi izliyor galiba, televizyonda bozacağız. Ya da korku filmi açmaya çalışacağız.
Bakalım ne olacak. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Film izliyor. Yani kendi... Aa, hemen bak kendi öğretmenlerinin yerine izle bak.
Tamam.
Ne seçelim? Boş ver ya. Bunu seçelim. Bu ne bu? Evet, oyun kastı. Aa. Aa, oynuyor. Aa, hemen dans ediyor. <laughs>
<laughs> Dans ediyor.
Bakalım nerede o? Hemen al şu yıldızı. Al şu yıldızı. Tamam, biliyoruz yıldız. Al.
Oynuyor. Robot gibi.
Ama dur. Oynaması bitti. Bir dakika arkadaşlar şimdi. Video çekmek için önerenleri söyleyeyim. Şey indirin arkadaşlar. Crowbar diyor, bir dakika. Neydi onu? Ekran kaydedici yazınca Play Store'a çıkıyor. Samsung ekran kaydedici ama Samsung'ların için Samsung ekran kaydedici. Arkadaşlar. Şimdi nerede bizim çekicimiz? Çekici burada. Alalım şu çekici. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Sesegel diye bir YouTuber bunu oyunu bitirmişti. Ben de onun videolarını izliyordum. Ve şuraya girelim arkadaşlar. Hangisi onun odasıydı? Çıksın. Burası mıydı acaba? Bakalım, yok burası değil. Nerede o? Ayı kapanı koymuş terbiyesiz. Arkadaşlar onun televizyon odası nerede bilen var mı?
Yok.
Bilen varsa ve buraya kilitlemiş.
Anahtar var.
Anahtarla açmamız gerekiyor. Ama televizyonun oda nerede? Arkadaşlar ben bu oyunu fazla oynamadım. İlk defa sizinle oynuyorum. Başka oyun biliyorum.
Yok.
Başka oyun önerileriniz varsa yorumlara belirtmeyi unutmayın. Testere falan var. Yukarıdayız galiba biz. Hayır!
<laughs>
Hayır! Takıldı peşimize. Gittik biz. Yakaladı bizi.
Neden bizi yakıyor?
Arkadaşlar çok zor bir oyun.
<laughs> Evet.
Kaçması bile zor. Yapamıyoruz. Olmuyor.
Evet. Yapamıyoruz arkadaşlar.
Çok zor oluyor. Kaçması, grafikleri iyi ama kaçmada grafikler çok kötü oluyor. Grafikler çok berbat oluyor öyle. Ben
Şarkı yapmayı bilmiyorum ki.
odayı bulamadım arkadaşlar. Odayı bulsam gideceğim hemen kıracağım da bulamadım odayı. Hemen geç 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 hadi hadi hadi. Hemen gidelim şuraya. Aç kapıyı.
Şu anahtarın kilidi. Ne yapacağız?
Abanın gel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geçenki yayını başaramadım, çok zor oluyor. Direkt yakalıyor arkadaşlar. Nereden girdiğini anladım şimdi. Fark edebildim nereden geldiğini. Şuradan görüyorsunuz arkadaşlar. Gire gire kapıyı kilitledi. Şurada bakın. Şimdi dışarı çıkacak. Biz şöyle arkaya gideceğiz hemen. Şuradan şöyle. Ve bizi görmüyor, görüyorsunuz. Dışarı çıktı. Bakın orada bize bakıyor. Hemen içeri giriyor. Ama anahtar, bir şey, salaklık var oyunda. Kapı kilitli oluyor ama anahtar yine yok ortalarda. Bakalım o odaya yine girecek mi? Ama dur. Hemen gidip şey almamız gerekiyor. Çekiç. Televizyonu kıracağız ya.
Televizyonu kıracağız.
Evet. Televizyon izlemesin bir daha.
Ama izlememiz bize kızıyor.
Ama bak o bizim kızsın işte, bize kızsın diye uğraşıyoruz.
Testereyi de alın.
Testereyle kesilmiyor işte o.
Nasıl kes? Çekiç mi?
Testereyle tahtayla evet, çekiçle vuracağız kapıyı televizyonla.
Çekiç.
Vurup kaçacağız. Şimdi nereye gidiyor bakalım. O üst katta galiba. Evet, üst katta. Şöyle gidelim şuradan hemen. Vur televizyona. Vur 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 vur. Aha kırdık. Kırdık. Hemen kaçmamız gerekiyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kapa şu kapıyı, kapa, camı kapa, camı kapa.
Kapatamıyoruz.
Şunu at at. Atalım arkadaşlar şunu. Neden olmuyor? Cam niye kapanmıyor? O birazdan bizi görecek.
Hemen büyüyor.
Kaç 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 kaç.
Ben kaç.
Kaçmamız gerekiyor hemen. O şimdi aşağı inecek, şu sol üst tarafta, onu hemen izleyeceğiz. Bakalım ne yapabilecek. Dur şuradan dışarı çıkalım. Ay içecek var. Oturalım bakalım ne yapabilecek. Bakalım.
Bizi görebilir.
Bakalım bu bölümü de geçeceğiz mi? Görmez mi? Biz dışarıdayız.
Biz aşağıdayız değil mi?
Evet şimdi bakalım. Kabul edecek mi? Ve gördü televizyonu ve şaşırdı. Ve kızdı bize. Ve ağlıyor. Ha ha ha. Sen bize yapmıştın işte.
Biz kazandık değil mi? Biz kazandık.
Evet biz kazandık.
Biz 2-1.
Run Mr. From Misco Party.
Biz ayıpa.
Ben bunu anlamadım arkadaşlar.
Evet.
Uzun bir video daha ne gelmesi istiyorsunuz bilemem. Daha Brawl Stars falan çekerim. Sonra PUBG Mobile Lite çekerim. Arkadaşımla oynuyorum. Sonra bilmem daha çekerim işte bir şeyler. Çekerim de çekerim arkadaşlar. Ne istediğiniz yorumları söyleyin. Brawl Stars mı? PUBG mi? Söyleyin bir şeyler. Evet. Eymen.
Hadi.
PUBG mi çekelim? Tamam, bir dahakine PUBG çekeriz.
Tamam. Aa, bu sapının kıyı.
Arkadaşlar ben anladım. Şimdi gideceğiz, bıçak makas alacağız. Makasla onun kıyafetini keseceğiz.
Bizi gördü.
Göremeyecek o bizi bak şimdi. O nerede şu an? Yok aşağıda. Makas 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 makas. Ne o? Tornavida değil. Bu ne? Al be ya neyse. Dur bu değil bu değil bu değil. Bunu at. Şu. Al.
Şu makas.
Aa bu da değilmiş lan. Şuymuş makas. Ulan kafam karıştı. Arkadaşlar şimdiden oruç tutanların orucu Allah kabul etsin. Daha sahura çok var ama sizi eğlendirmek için, çocukları eğlendirmek için Scary Teacher falan. Arkadaşlar bu son bölüm şeyi galiba. Evet. O son bölümde olacak. Şu an o tuvalette. Evet banyoda. Onun hemen gardırobunu bulmamız gerekiyor. Ve nerede o şu an? Burası onun gardırobu olması gerekiyor. Bakalım yok burada kıyafeti. Şuraya saklanalım. Nerede o? Ve dışarı çıktı. Şu an. Ha, burası gitar odası galiba. Evet. O müzik falan yapıyor. Ve şu an orada ve bizi görmüyor. Ama bize doğru geliyor. Kaçmamız gerekiyor. Takıştı peşimize. Kaç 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 kaç.
Çok hızlı kaç.
Çok hızlı kaçmamız gerekiyor.
Buraya saklan buraya.
Yok dışarı çıkacağız.
Bay.
Dışarı dışarı. Aa geliyor geliyor geliyor.
Buraya saklan çabuk.
Anam! Takıldım. Arkadaşlar şimdi kapı da açılmayacak. Yani şuradan kapıda. Ona. Ne oldu? O nereye gidiyor?
Bizi yakalama.
Bir dakika manyadı. Arkadaşlar aha geldik. Aç aç aç.
Kaçtık.
Evet arkadaşlar gardırobunu bulamadım. Fark ettim orada şurada sol tarafta içecek var. Şuraya eğilelim bakalım nerede. Çıkacak mı karşımıza? Bakıyoruz. Bakıyoruz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var söyleyeceğim. 50 aboneden sonra 50 olmasın çok az, 100 aboneden sonra söz yüzümü göstereceğim size.
Bizi gördü.
Sadece onun için video atacağım. Sadece onun için video atacağım. Kendi yüzümü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar nerede o? Yukarıda. Yukarıda nerede? Yine banyoya gitti. Çok süsleniyor değil mi Eymen bu?
Evet evet.
100 aboneden sonra arkadaşlar kuzenimle kendimin yüzünü göstereceğim. Aa burası neresiymiş? Bak içecek var burada.
İçelim mi?
İçelim. Luk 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 luk.
İçemedik galiba.
İşte işte. Arkadaşlar korkuyorum bir yerden çıkacak diye. Korkunç bir oyun. Bakalım nerede o Scary Teacher? Bakalım bakalım bakalım.
Banyoya giydi.
Ama banyo nerede işte, ben burayı... Burası müzik odası tamam. Arkadaşlar şurası mıydı onun odası ya? Bir yerde kıyafeti olacaktı onun. Nerede ya? Acaba? Şurada mı acaba? Yok burası da değil. Bakalım buraya da. İşte buraya geliyor galiba. Buraya geliyor.
Buraya gelmiyor.
Şuradan yıldız alalım. Gelmesin. Sessiz ol. Gelmesin buraya bakalım.
Nerede?
Hı, orada bak. Bak orada.
Nerede? Ben bir şey görmüyorum.
Bir dakika bak. Ama yanına gidersek bulur bizi. Gitmeyeceğim yanına. Ama gardırobu nerede bunun ya? Burası şey. Mutfak. Ama üst şeylerde olması lazım. Ben üst yerlerde diye hatırlıyorum. Ay burası banyo. Buraya çok hızlı geliyor. Bütün odaları gezdim. Anam. Yakaladı. Kaçmamız gerekiyor.
Ya
Hadi be, yakaladı bizi arkadaşlar.
Yakaladım bizi.
Arkadaşlar bir dahaki bölüme devam edeceğiz. Yani daha neler çekelim söyleyin. Yorumlara belirtmeyi unutmayın.
Portal.
Brawl Stars mı PUBG mi? Bir karar ver.
Portal.
Tamam arkadaşlar, bir dahaki bölüme Brawl Stars'taki bulumu söz yerine görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki yorumlara yazmayı unutmayın. Yani ben bu videoyu yüklediğimde saat en az bir 10 olması gerekiyor. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ta bulumu yerine kasmaya çalışacağım. Ve sonra bir dakika hemen lafımı bitireyim.
Abi.
Sonra ne istediğimizi çekeyim ve 50 abone göstereceğim.